Önce kullanacağım imajı açıyorum. File Open diyerek. Masa üstündeydi. Hemen şuradan Ranch House Open diyorum. Ardından <clears throat> Image Mode Grayscale'e RGB color olarak değiştiriyorum. Sonra bu background'u duplicate ediyorum. Ve background copy üzerinde uygulamamı gerçekleştiriyorum. Önce Polygon Lasso Tool'la kapıyı şuradan seçip alacağım. Bunu yapmak için birden çok araç kullanabilirsiniz. Ben en basit olarak Polygon Lasso Tool'u kullanıyorum. Şimdi bu veriyi buradan kesip alacağım ve yeni bir layer'e ekleyeceğim. Bunun için Ctrl X'i kullanıyorum. Ardından aynı yere yapıştırabilmek için Ctrl Shift V diyorum. Alttaki background'un gözünü kapatırsam daha iyi görürsünüz. Şu anda kapattım. Şimdi bunu boyayacağım. Bunu boyamanın birden çok yöntemi var. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen şuradaki araçlarımdan Color Replacement Tool'u alıp boyamak istediğiniz rengi seçip şuradan örneğin şöyle kahverengi. Size'ı biraz arttırıp boyamaya başlayabilirsiniz. Bakın. Direkt layer üzerine uyguluyorum bunu. Bu bir seçenek. Command Z yapıp geri alıyorum. İkinci seçeneğiniz yeni bir layer açmak ve bu layer'ı boyamak. Alt Backspace. Ardından boyadığınız layer'ın modunu multiply yapmak. Sadece kapıyı kaplaması içinse iki layer'ı birden seçip maskelemek. Diğer bir seçenek ise maskeden çıkartayım. Hatta şöyle yapayım. Duplicate edeyim bu grubu. Şunun şöyle grup olarak burada barınsın ve gözünü kapatayım. Şunu da delete diyeyim. Diğer bir seçeneğimiz de hemen şurada FX'in içinde Color Overlay seçeneği. Şu anda griye boyandı. Buradan geliyorum.
Kahverengiyi seçiyorum. Kahverengiden normali multiply yapıyorum. OK diyorum. Yine aynı layer'da bu işlemi gerçekleştiriyorum. Farklı bir layer'da bu işi yapmak için yine burada sağ klik, Clear Layer Style diyorum. Ve senin kullandığın yöntem hangisiydi? Şuradaydı değil mi? Tamam. Solid Color. <clears throat> Şurada. Rengi belirledik. Değil mi? Buradan normali multiply kullandık. Tamamı boyandı ama. Tamamı boyansın istemiyoruz. Neden tamamı boyandı? Çünkü seçili bir alan yoktu. Eğer şöyle olmuş olsaydı, bakın şöyle bir seçili alan olmuş olsaydı, onun üzerine çalışsaydık solid color, kahverengi, okey. Ardından normali de multiply yaptığımız anda uygulanmış olacak. Şimdi burada tabi bir layer mask söz konusu. Onu da ilerleyen aşamalarda size anlatacağım. Şimdi kapıyı açmaya gelelim. İkisini birden seçip gruba dönüştürüyorum. Ve buraya kapı diyorum. Ardından Ctrl T Transform'la şu alanı daraltıp sağ klik perspektife geliyorum. Ve yukarıdaki noktayı aşağıya doğru çekerek bu açının perspektifli olmasını sağlayıp Enter'a klikliyorum. Renklendirme birden çok yöntemle yapılabilir. Şu anda siz bütün yöntemleri gördünüz. Bu videoda bütün yöntemler mevcut. Dilediğinizi kullanıp, size basit olanını kullanıp bu tasarımı renkli hale getirebilirsiniz. Burada başka sorusu olan var mı? Anlamadığınız bir nokta var mı? Yok. O zaman videoyu